Hayırlı akşamlar değerli okurlar. yirmi ikinci bölümümüzdeyiz. Şeyh Üftade Muhyiddin Kuddise Sirruh. Pederleri Manyas'tan gelip Bursa'nın Araplar Mahallesi'ne yerleşmiştir. Hazreti Üftade bu evde dokuz yüz seksen beş tarihinde dünyaya gelmiştir. Validesi Hazreti Üftade'yi rüyasında bir süt deryasına gark olduğunu görerek telaşla uyanır ve zevcine söyler. Oğlumuz inşallah alim ve kemal ehli olacaktır buyurur. Sarf nahiv okurken mükâşefete nail olmuşlar ve artık ne okumaya ne de üstada hacet kalmamıştır. Vaaz ve nasihat etmeye başlamışlar. Bir gece rüyasında Hazreti Mevlana, bizim Mesnevi'den de okutun buyurmuş. Üftade Hazretleri Farsça bilmediklerini söyleyince, sen başla sonra inkişaf eder buyurmuşlar. Hakikaten ertesi gün vaazlarında Mesnevi'den de beyitler şerh etmeye başlamışlardır. Üftade Hazretleri Hacı Bayram-ı Veli Emir Sultan'ı ziyarete geldiği zaman icazet alan ve halife olan Hızır Dede'nin sohbetlerine sekiz sene kadar devam etmişler, feyz almışlar, suri manevi istifade etmişlerdir. dokuz yüz veya dokuz yüz on tarihinde Hızır Dede'nin vefatıyla keşfe mazhar olan Hazreti Üftade'nin üveysi olduğunu söyleyenler de vardır. Ulu Cami ve Doğan Bey Mescidinde hak rızası için müezzinlik ve imamlık yaparlarmış. Bir zaman sonra hizmetlerine mukabil iki akçe aylık vermeye başlamışlar. İlk aylığı aldığı akşam, mertebeden üftade oldun diye kendisine hitap edilince vazifeyi terk etmişlerse de üftade lakabını bırakmamışlardır. Hazreti Aziz Mahmud Hüdayi'nin Cenab-ı Pir Üftade'ye intisapları şöyle olmuştur. Hisar mahallesinden bir zat her sene Hicaz'a niyet eder, bir türlü nasip olmaz. Her seferinde binbir çeşit maniler zuhur edermiş. Bundan bizar olan zata Hazreti Üftade'yi tavsiye ederler. O da halini pire arz eder, merhametini celbeder. Buyurur ki, bizim eskici Muhammed dedeye bizden selam söyle, seni Hicaz'a götürsün. Hacı namzedi eskici dedeyi bulur. Pir Üftade'nin selam ve emirlerini söyler, o da gir içeri diyerek dükkanı alır ve tayyi mekan yoluyla Hicaz'a götürür. Bursa hacılarıyla görüşür, tavafta bulunur, Arafat'a çıkarlar. Mina'ya giderler ve haccı eda ederler. Muhammed dede hacıyı Bursa'ya getirir. Hediyeler, zemzem ve hurmalarla eve gelen hacıyı karısı eve almaz. on beş gün önce Bursa'da bulunan adam altı aylık bir yolu nasıl gider de gelirmiş diyerek inadında devam edermiş.
Hacı Baba memleketin kadısı olan Hüdayi Efendi'ye müracaat eder, o da iddianın ispatı için hacıların gelmesini beklemek lazım der. Hacı Baba'yı da sokakta kalmaması için kendi yanına alır. Birkaç ay sonra Bursa hacıları gelir ve müsbet şehadette bulunurlar. Kadı da nikahlarının sahih olduğuna hükmederek taraflara tebliğ eder. Kadı Mahmud Hüdayi de doğruca Şeyh Üftade Hazretlerinin yanına giderek kabul olunmasını rica eder. Şeyh kendisini sıkı tecrübelerden geçirir. Sadakati tahakkuk edince üç sene hizmet, riyazetle, icazet ve hilafet verirler. Şeyh Üftade Hazretleri kendi parasıyla cami yaptırmışlardır. Emir Sultan Camii'nin de hitabet vazifesi kendisine verilir. Bu vazifeyi almak istemezlerse de alemi manada Emir Sultan'ın bizim hitabetimizi ve camide hizmetimizi kabul ediniz buyurmasıyla reddetmemişlerdir. Aldıkları ücreti zayıf ve fakirlere dağıtırlardı. Rebiül Evvel'de Mevlid-i Şerif okutur, Muharrem'de de aşure pişirtip fukaraya dağıtırlarmış. dokuz yüz seksen sekiz senesinde doksan üç yaşında oldukları halde Ruhu Paki Alimi Lahut'a mübarek cesetleri de kendi yaptırdıkları cami avlusunda kabre vediyayı rahmeti rahman olmuşlardır. Rast makamından yapılmış bestesiyle dergahlarda okunan şu ilahisi meşhurdur. Hakka aşık olanlar zikrullah'tan kaçar mı? Alim olan gevherin yok yerlere saçar mı? Gelsin marifet alan, yoktur sözümde yalan, emmareye kul olan hayrı şerri seçer mi? Sen bir kovuk servisin, hemen şöyle durursun. Sen bir palaz yavrusun, kuş kanatsız uçar mı? Keramete erenler gizli sırrın açar mı? Gerçek bu söz yarenler, gördüm demez görenler. Üftade yanıp tüter, bülbüller gibi öter, dervişlere taş atan, iman ile göçer mi?